Mutluluk o kadar zor değil. Özenle tasarlanmış bir mekanda sevdiklerinizle koyu bir sohbet. İlk lokmadan son lokmaya kadar leziz yemekler. Çıtır çıtır bir simit ve tarih kokan bir mirasın huzuru. Yeşillikler içinde yürüyüş ve enfes tatlar. Kültür sanatla değer katılmış bir güne eşlik eden samimi bir an. Buzda eğlencenin kalbinde sıcacık bir atmosfer. Mutlu olmaya yeter. Her lezzet arayışı için bildiğinizden çok daha fazla mekan Zeytinburnu'nda. Üstelik Zeytinburnu Belediyesi imkanlarıyla. Geniş donatı alanlarıyla Belgrad Kapı Sosyal Tesisleri. Hem gözünüzü hem karnınızı doyuracak bir kahvaltı ya da leziz bir akşam yemeği. En sevdiğiniz lezzetler günün her öğünü Belgrad Kapı Sosyal Tesislerinde. İstanbul'un sayılı güzel mekanlarından biri Zeytinburnu'nda, çok yakınınızda. Eşsiz manzarasıyla Mozaik Kafe ve Restoran. İstanbul'un sur dışındaki en büyük antik mozaiği olarak bilinen Zeytinburnu mozaiklerinden ilham alan tasarımı, Marmara'nın maviliklerini gören konumu, ağzınıza layık gurme lezzetleriyle müdavimi olacağınız bir mekan. Buzda eğlencenin kalbinde Buz Kafe. Çocuklar Avrupa'nın en büyük buz pistinin tadını çıkarsın. Size de gönlünüzce zaman geçirmenin keyfi kalsın. E onların seveceği şeyler de var. Kültür sanat etkinliklerine hoş bir mola. Z K S M Kafe. Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi'nde bir tiyatro oyunu, film ya da program öncesi, arası ya da sonrasında biraz da keyif yapmanız için her şey var. Yeşilin tam ortasında huzur dolu bir mekan. Millet Kafe. Millet Kafe, şehrin kalbinde şehirden uzaklaşıp dinlenebileceğiniz, dostlarınızla sohbet edebileceğiniz, kahvenizi yudumlayıp yürüyüşler yapabileceğiniz huzurlu anlar sunuyor.
İki asra yakın özgünlüğüyle tarihi Merkez Efendi Fırını. yüz otuz yıllık maya ile üretilen buğday ekmeği, zerdeçallı buğday ekmeği, on iki bin yıllık ata tohumundan antik siyez ekmeği ve İstanbul simidiyle efsane lezzetlerimizin kalbi. Mirasımıza sahip çıkıyor, keyfini de lezzetlerini de burada her gün yeniden yaşatıyoruz. Bu benzersiz mekanın tadını çıkarmak, belki çayın yanında bir simitle keyifli saatler geçirmek için sizi de bekliyoruz. Zeytinburnu'nda her mutlu anınız için tasarlanmış bir Zeytinburnu Belediyesi mekanı var. Zeytinburnu, keyifli ve lezzetli anların mutluluğu.